Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Adalet için izin. Barış Terkoğlu. 30 Ocak 2025 Perşembe. Adalet bir yağmur gibi başımıza yağmıyor. Dava dava, mahkeme mahkeme, savunma savunma mücadeleyle kazanılıyor. 2 gündür, 5 gazeteci arkadaşımıza yapılan zorbalık nedeniyle adliyedeyiz. Barış Pehlivan'ı, Seda Selek'i, Serhan Asker'i, Suat Toktaş'ı, Kürşad Oğuz'u, ahtapotun kollarından almaya çalıştık. Haliyle bugün adaleti yazmanın değil onun için mücadele etmenin zamanı. Bir yazı izin istiyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.